Arkadaşlar yeni bir videoyla karşı karşınızdayım. Bugün bakın ne açıyorum. Bunu açıyorum arkadaşlar. Çıldıracağım. Çok güzel. Hemen kameramızı ayarlayalım. Evet arkadaşlar, ayarladım. Böyle. Ay bir dakika. Evet arkadaşlar, ayarladım. Bakın. Çok tatlı. Şimdi hangi listemize bakalım. Böyle bir tane. Ee, bunların adı neydi ya? Bu sarı saçlı olan, bu da sarı saçlı olan, bu turuncu saçlı olan, bu yeşil olan ve bu sürpriz. Arkadaşlar ben açıkçası ya e, şu e, yani hepsinden birini istiyorum illaki. Hadi o zaman geçelim. Evet. Şimdi şuralarına bant yapmışlar. Önce siz bakın. Bakalım hemen. O M G. Bir dakika lan, kazıklandım mı ben?
Acaba oyuncak makinesinin içerisindeyim.
Arkadaşlar kazıklandım. Yo, aslında kazıklanmadım. <laughs> Ay çok kötü oldu. Bir dakika ben bir şunu açayım. Um, ee, ya neden olmuyor? Heh, oldu. Ee, hemen ben bunun üstündeki bantları da çıkarıp geleyim. Evet, yaptım. Şimdi tek sıkıntı şurası boşluk olması lazımdı ve e, böyle duracak. Ben kalem kutumda bunun e, bir tane baby, yani bu da baby aslında. Ama bunun farklı versiyonu getireyim. Evet arkadaşlar, bakın kalemliğim bu şekilde BİM'den aldım. Reklam var. <laughs> Ya, hayır, reklam yok aslında. Bakın bunu squishy'li yaptım. Ee, şey şunu squishy'li yapmadım. Çünkü e, ben bunu yanlışlıkla direkt kestim. Yoksa e, böyle kare şeklinde bir tane kağıt kesecektim ve bunun etrafından böyle kesecektim. Ama olmadı, unuttum. O yüzden aslında bunda da öyle yapmayı unuttum. Sonra bunu e, bazı yerlerini kestim maalesef. Ama bu daha güzel oldu. Hatta bunun kabını da getireyim. Getirdim. Şimdi e, öncelikle sizce bu mu daha iyi yoksa e, şey ya yeah. Bu mu daha iyi? Bence bu. Bunu atalım. Şimdi bunların kutusuna geçelim. Neden geçmedik? O zaman şöyle kırt yapayım da kapatayım.
Evet. İkisi arkadaşlar. Ay. Bu şekilde. Ben kutu e, güzelliği olarak bunu daha çok beğendim ama e, karakter olarak yani karakter olarak da bunu seviyorum aslında. Hmm, yani Powerpuff Girls'ı. Ama yani büyüklük ve e, squishy falan olduğu için ben bunu tercih ediyorum. Bundan alın. Ee, o zaman bir de kapanış yapalım. Hoşçakalın arkadaşlar. Ece'nin kanalına abone olmayı da unutmayın. Evet arkadaşlar, hoşçakalın.